Kendimi kendimden çıkarsam sıfır kalmaz. Bu matematik bizi kandırıyor hocam.
Birinci sorumuzdan başlayalım. Aşağıdaki kesirleri sıralayın demiş. dört tane kesir vermiş bana. Bunları büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe canınız nasıl isterse öyle sıralayın. Notuma bakalım. Paydaları eşitse payı büyük olan kesir daha büyüktü. Buna göre bu dört kesiri sıralayın. Notumdan da yola çıkarak bunlardan en büyüğü hangisi oluyor? Paydaları eşit. Payı dokuz olan en büyük. Ondan sonra payı beş olan ikinci sırada. Payı üç olan üçüncü sırada ve aralarında en küçük de payı iki olan. Ben bunları büyükten küçüğe doğru sıraladım. İkinci sorumda da dört tane kesir vermiş ve bunları sıralayın demiş. Gene büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe hiç fark etmez. Notuma bakıyorum. Paylar eşitse paydası büyük olan daha küçüktü. Buna göre bu kesirleri sıralayın. Evet, göründüğü üzere bu dört kesirin dördünün de payı eşit. Hepsinin payı yedi. Ben buna göre sıralayacağım. Bakıyorum yedi bölü altmış ikim var. Paydası en büyük. Demek ki notumdan yola çıkarak yedi bölü altmış iki kesri en küçüktür diyorum. Sonra yedi bölü on dokuz kesrim var. İkinci sırada bu ondan bir büyüktür diyorum. Üçüncü sırada yedi bölü on dokuzum geliyor. Ve bunların arasındaki en büyük kesir de yedi bölü üç kesri olmuş oluyor. Üçüncü sorum aşağıdaki kesirlerin paydasını eşitleyerek sıralayın diyor. üç tane kesir vermiş. Bakıyorum bu üçünün de paydası birbirinden farklı. Ben bunların paydalarını nasıl eşitliyordum? Ya genişletme yapıyordum ya sadeleştirme yapıyordum. Buna göre bu üçünün paydasını eşitleyerek sıralayın. Bu üç kesirin paydası ortak katlarında eşitlenir. ikinin, üçün ve dördün en küçük ortak katı on ikidir. O zaman ben bunların paydasını on ikide eşitleyeceğim. Birinci kesir için altı ile genişletiyorum. İkinci kesir için dört ile, üçüncü kesir için üç ile genişletiyorum. Yeni kesirlerim ne oldu? on ikide altı, on ikide sekiz ve on ikide dokuz. Ben bunları sıralayacağım. Paydaları eşit oldu. Üstü büyük olan, yani payı büyük olan daha büyük, payı küçük olan daha küçük. Bu sefer küçükten büyüğe doğru sıraladım. on ikide altı küçüktür, on ikide sekiz küçüktür, on ikide dokuz. Yani en büyükleri on ikide dokuz olmuş oldu. Dördüncü sorumda da kesirlerin paylarını eşitleyerek sıralayın demiş. İki tane kesir vermiş. Ben bunların paylarını eşitleyeceğim. Gene aynı şekil neydi? Ya genişleterek ya sadeleştirerek paylarını eşitleyebilirim.
Bu iki kesrin payları gene en küçük ortak katta eşitlenir. iki ve üçün en küçük ortak katı neydi? altı idi. Yani o yüzden ne yapıyorum? Birinci kesrimi üç ile genişletiyorum. İkinci kesrimi iki ile genişletiyorum. Kesirlerim ne oldu? dokuzda altı, yirmi ikide altı. Artık bunların payları eşit. Neyi kuralım? Payları eşitse paydası küçük olan daha büyüktü ve kesrimi büyükten küçüğe sıraladım. Beşinci sorumda da demiş ki aşağıdaki kesirleri yarımdan fazla ve yarımdan az metoduyla büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe sıralayın demiş. üç kesrim var. Bunları sıralayalım. Birinci kesrimden başlıyorum. dokuzda dört. dokuzun yarımı kaç? dört buçuk. dört buçuğa göre dört daha az olduğu için dokuzda dört kesri yarımdan azdır. İkinci kesrimden devam ediyorum. on birde sekiz. on birin yarımı kaç? beş buçuk. sekiz beş buçuktan fazla olduğu için demek ki on birde sekiz kesri yarımdan fazladır. Geldim üçüncü kesrime. onda beş. onun yarısı kaç? beş. Demek ki bu kesrim tam yarım. onda beş kesri yarımdır. Ben bunları sıralıyorum. En büyüğü ne olacak? Yarımdan fazla olan, yani on birde sekiz en büyük. Ondan sonra yarım geliyor ve en küçükleri yarımdan azalan, yani dokuzda dört en küçükleri olmuş oluyor. Altıncı sorumda da aşağıdaki boşluklara uygun olan küçüktür, eşittir ve büyüktür sembollerinden birini yazın demiş. Buna göre dört tane karşılaştırma vermiş. Bu sembolleri yerleştirin.